Senin için ölüyorum demiş Seher'e. Karımı boşayıp seni alacağım demiş.
Sus Fadik. Ya abim her şeyi yapar, tamam. Ama yengemin üzerine gül koklar mı?
Kız Gaffur abi baştan çıkaran o diyorum be.
Ya sen niye bana iftira at?
Gaffur, hani yüzleşecektin? Al işte yüzleş, niye bağırıyorsun? Söyle kızım. Sen Gaffur'dan mı hamilesin?
Evet büyük hanım.
Aa, aa, ya kim gebeymiş? Niye bağırıyor bunlar?
Yok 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 bir şey yok Amine, bir şey yok.
Ben seni boğarım Seher.
Bana bak, indir o ellerini kırarım vallahi. Bana bak.
Büyük hanım, benim elim onun eline değdiyse bu iki gözüm kör olsun.
Değmedi mi? He? Büyük hanım, ben konağa geldiğimden beridir göz koydu bana. Yanımda arkamda dolandı. Ben abi dedikçe peşimden geldi benim. Yapma etme dedim, dinletemedim.
Allah kuru iftiradan saklasın. Yalan söylüyor. Sen niye yapıyorsun böyle?
Seni telli duvaklı gelin edeceğim demedim mi? He? Saniyeyi boşayacağım, seni alacağım demedim mi bana?
Büyük hanım, siz beni kaç yıldır tanıyorsunuz. Ben böyle bir şey yapar mıyım? Yalan söylüyor ya.
Bağırma, bağırma.
Büyük hanım, ben böyle bir şey yapmam. Yalan söylüyor. Gözümün içine baka baka yalan söylüyor ya. Ne zaman dedim? Ne zaman dedim? Bağırma, bağırma. Tamam ben ne zaman, nerede demişim? Ne zaman demişim kız? Ne zaman dedim?
Samanlıkta demedim mi?
Allah'ım!
O gece. Büyük hanım, ben ne kadar yapma etme dedimse o da o kadar dil döktü bana. Senin için yanıyorum dedi, ölüyorum dedi. Her gece samanlığa çağırdı bu beni. Büyük hanım isterseniz ben kitaba el basarım.
Vallahi de billahi de getirin. Kitaba ben el basayım büyük hanım. Gözümün içine baka baka yalan söylüyor, iftira ediyor büyük hanım.
Bağır.
Bakın bak ben anlatayım büyük hanım. Ben samanlığa girdim. Doğrudur, gecenin vakti girdim. Saniyeye de sorun, beni takip etmiş. Benim birikmiş üç beş kuruş param vardı. Ben onu aldım bir yere saklamak için. Saniye de geldi beni buldu. Ben artık samanlığa falan da para saklamıyorum. Bir duvar dibi buldum, oraya saklıyorum. Büyük hanım bakın. Ben bu çiftliğin kahyası olarak artık samanlığa giremiyorum büyük hanım.
Bunu kim aldı o zaman?
Ne bileyim.
Dur be kızım.
Büyük hanım yalan söylüyor. Bu altın küpeleri de o aldı bana.
Ya sen niye yalan söylüyorsun? Sen benden ne istiyorsun büyük hanım? Bu kız bana yalan söylüyor.
Allah bin belanı versin. Sen bir de...
Dur, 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 dur.
Altı küpeler dur, dur.
Yalan söylüyorsun. Kız sen yalan söylüyorsun.
Geç geç geç. Saniyeden bebeğim olmuyor, senden bebeğim olsun demedin mi bana?
Allah kuru iftiradan saklasın. Allah'ım bu kız şeytan. Saniye kurban olayım, kıskanıyor beni saniye kurban olayım saniye. Saniye kurban olayım ya. Saniye.
Dur. Yuvanı yıktın, yuvanı yıktın.
Bir yalan söylüyor.
Dur dur Saniye mutfağa kızım götürün hadi. Saniye mutfağa git.
Kız yok öyle bir şey diyorum saniye ya. Deli olacağım ben burada artık ya. Bizi kıskanıyorlar saniye, bizi kıskanıyor.
Dur dur bana bak sen de odana. Derhal geç yürü.
Sen ne istiyorsun ya? Sen benden ne istiyorsun ya?
Sus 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 Allah aşkına sus.
Ay, ay, ay yeter yeter kafam şişti, başım şişti. Ay çağırın paşayı, bunların hepsini alıp karakola götürsün. Falakaya yatırsın da görsünler bakalım. Ay, ay başım şişti, başım, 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 başım.
Tamam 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 anneciğim. Gaffur Allah aşkına ağlayıp durma.
Büyük hanım nasıl ağlamam ya? Gözümün içine baka baka yalan söylüyor.
Tamam inanıyorum sana. Tamam oğlum tamam tamam ama bir dur bir durumu toparlayalım tamam mı?
Allah sizden razı olsun büyük hanım.
Tamam.
Ben özür diliyorum. Kusura bakmayın ne olursunuz.
Tamam hadi yok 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 hadi işine ay hadi git artık Allah aşkına.
Ay, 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 ay bağırıyorlar başım, başım, başım.
Utanıyorum ben.
Ah.